Selamlar, saygılar, sevgiler, canlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Geldik gene mekana, Gates of Olympus'a. Güzel bir yatırımım var. Bu yatırımımı birazdan 8000 liralık all-in yaparaktan katlayabildiğim kadar katlayıp ardından çekim işlemlerine geçeceğim. Şimdiden bana bol şanslar, sizlere de iyi seyirler. Bakalım dedem bugün videomuzun sonunda bana kar mı layık görecek, zarar mı? Hep beraber <laughs> göreceğiz. Videoya başlamadan önce oynadığım sağlam yerleri Heylink üzerinden yorumlar kısmına sabitledim.
Ascend.
Piyasanın en güvenilir olan yerlerini ayıkladım. Ayaklarınıza kadar getirdim.
Mighty power.
Birbirlerinden güzel hoş geldin bonuslarıyla kasanızı katlamanıza yardımcı oluyor benden demesi.
Olympus.
Haydi bakalım. Haydi bakalım aslan dedem.
Legacy.
Yer misin, yemez misin? Yer misin, yemez misin? Haydi aslanım. Yüzük. Nasıl kaçırırız o yüzükleri? Kupalar. Aman aman aman. Kral tacı indi bir çarpan kaç var?
Ascend.
Eyvallah. Sen var ya adamsın adam oğlum. Süpersin lan. Sensational lan. Eyvallah lan. Gayet güzel abi. Gayet güzel.
Mighty power.
Money power. Az siktir, kral taşlarını nasıl kaçırırız lan gene? 7'de bıraktı şerefsiz ya. Yanlış görmediysem 7 minimum 6. Zaten 8'de de patlıyorsa 7'de bırakmıştır bence.
Olympus.
Haydi bakalım oğlum. Yüzük.
Legacy.
Yüzükleri de 7'de bıraktı. Süpersin, bırak ya. Bırak amına koyayım. Bir kere patlattın. Onu da patlatmasan yarrağı yiyecektik. Bir kere patlattın ya, ödeme birader. Eyvallah. Abi ben bir alin daha yaparım. Bir alin daha gider. 10K'dan yapıştıralım alin'i. Bazıları alin diyor, bazıları olin diyor. Fark etmiyor ya. Eyvallah lan. Oğlum Süper Scatter'ın geleceği yeri ne kadar iyi biliyorsun sen amına koyayım ya. Kasamızı riske atmadı abi. Eyvallah.
Ascend.
Kasamızı riske atmadı abi. Eyvallah.
Mighty power.
Money power paşam. Money power. Haydi oğlum. Haydi paşam. Yer misin, yemez misin?
Olympus.
Haydi Olympus. Abi şakasız bok gibi gidiyor bu arada.
Legacy.
3 çarpan var lan birader. 5 çarpan oldu lan. Lan oğlum. Lan oğlum. Lan oğlum.
Haydi paşam.
Ascend.
İndir artık.
Mighty power.
İndir artık. Artık indir. Eyvallah. Süpersin. Sen var ya. Sensational'sın oğlum. Sen sensational'ın vücut bulmuş halisin. Beklemiyordum. Beklemiyordum abi. Eyvallah. Süpersin oğlum.
Olympus.
Haydi paşam.
Legacy.
Vurdun. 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 Sarı geldi. Sarı geldi, vurdun. Tamam, mavi. Sarı yüzük. Sarı yüzük. Ah lan amına koyayım. <laughs> Dediğim dışında her şeyi attın lan. <laughs> Eyvallah oğlum. Eyvallah oğlum. <laughs> Eyvallah, gayet güzel. Süpersin.
Ascend.
Haydi bakalım. Haydi bakalım babacığım. Getir devamını. Getir devamını. Vurdun. Vurdun. Kaç para lan o? Eyvallah, 6000 lira. Tertemiz abi. Abi tertemiz. Abi tertemiz. Kasamız iki katından fazla bile oldu oğlum. 2,5 kat oldu amına koyayım. 2.70-2.80 kat oldu ya. Sen bu kadar mükemmel miydin ya dede? Vallahi gözümü yaşarttın ya. Önceden böyle çok vermiyordun lan. Vur baba 2K'dan gelsin. Vur aslanım. Vur aslanım gelsin. Vur paşam gelsin. Haydi bakalım. Çok fazla ödeyeceğini düşünmüyorum. Uzatmaya da verdin. Adamsın. Bakalım.
Mighty power.
Money power. Öder misin, ödemez misin? Yer misin, yemez misin?
Olympus.
Hadi Olympus.
Legacy.
Haydi Olympus.
Ascend.
Heh. Fazla bir güvenim kalmadı artık.
Mighty power.
Money power. Hadi money power. Haydi paşam.
Olympus.
Yok abi, bizi tatmin etmez artık. Vereceğini verdi ya. Daha da fazlasını atmaz.
Haydi bakalım. Vurdun mu? Vurmadın mı? Vurdun mu?
Legacy.
Vurmadın mı?
Ascend.
Haydi paşa. Eyvallah, eyvallah.
Mighty power. Olympus.
Geldi mi Olympus? Geldi mi o Olympus? Gelmedi bence. 1K üstüne atmaz ya. Buraya çarpan atarsa neyse, sağlık olsun. Eyvallah. Eyvallah. Yani güzel katladık abi, iyidir. İyidir abi cidden. Süper. Farm'a devam. Küsuratı bitireceğiz. Farm'a devam. O küsuratı bitirmeden ben rahat etmem oğlum. Haydi bakayım. Canlar bu arada oynadığım sağlam yerleri de zikrettiğim gibi Hailing üzerinden yorumlar kısmına sabitleyeceğim.
Legacy.
Gönül rahatlığıyla gidip oynayabilirsiniz. Haberiniz olsun sevgili canlar. Artık bırak da gidelim daha. Amına koyayım, ödeyeceksen de öde artık birader ya.
Ascend.
Az siktir. Eyvallah lan. Eyvallah. 1K üstü abi, süpersin. Fevkaladesin oğlum. Canlar, yarınki videomuzda görüşmek üzere. Kâr cebe yakışır. Adam olana çok bile. Allah'a emanetsiniz. Bay bay canlar.